Here we are, going far to save all that we love. If we give all we've got, we will make it through. Here we are, like a star shining bright on your world today. Make evil go away. Come, we set it all. Come, be there when you call. Come, we will stand real tall. Come, stronger after all.
Daha yüksek sesle konuşamıyorum. Şu anda kütüphanedeyim.
Kütüphane nedir Jeremy?
Her şeyin kağıda basıldığı bir veri bankası ve gürültü yapılmaması gereken bir yer.
Aa, incelemekte olduğun şeye konsantre olmak amacıyla sessize ihtiyacın olduğu için.
Evet. Ayrıca maçı kazanma sayısını kaybetmemek için de.
Hey, susun!
Oyun, set ve maç.
Evet.
Aa.
Ulrich, sen buna çalışma mı diyorsun? Sana bunu kimse söylemedi mi? Burası okulun bahçesi değil. Çalışmak için buradasın. Ha? Ve çalışmak sessizlik gerektirir. Ve şu andan itibaren başka oyun yok. Ha. Ha. Ha, tamam. Eğer bu şekilde oynamak istiyorsan ben de sizler kadar sert oynayabilirim küçük dostlarım. 2 saatlik ceza. Ben özür dilerim efendim, özür dilerim.
Merhaba Jeremy. Lütfen benimle ofisime gelir misin? Seninle konuşmak istiyorum.
Jeremy?
Şey...
Ha?
Neler oluyor?
Okul müdürünü tanırsın. Sürekli konuşup durdu. Okulun psikiyatristinin beni uzun süredir gözlemlediğini söyledi ve benim çok yetenekli bir öğrenci olduğumu düşünüyor çocuklar.
Hepsi bu kadar mı? Ama bu hiçbir şey. Müdürün laboratuvarı keşfetmesinden korkuyorduk. Bu daha önemli, değil mi?
Bu sandığından da kötü oldu. Psikiyatrist IQ'mu belirlemek için bu gece bir sürü test yaptırmama karar verdi.
Öyle mi?
Eğer testler gerçekten yüksek bir IQ'm olduğunu gösterirse psikiyatrist başka bir okula aktarılmamı sağlayacak.
Hayır. Seni geleceğin Einstein'ları için olan bir okula göndereceğini söylüyorsun yani, öyle mi?
Evet.
Bu çok önemli. Eğer sen burada olmazsan Lyoko'ya bir daha asla gidemeyiz ve Xena da istediği her şeyi yapabilir.
Sadece bu değil çocuklar. Ben sizlerin yüzünden buradan ayrılmak istemiyorum. Sizler benim dostlarımsınız.
Bir dakika, sakin ol, paniğe kapılma. Yani seni okulunu değiştirmeye zorlayamazlar.
Bu o kadar kolay değil. Psikolog denilen alçak annem ve babamla görüştü. Ve onlara o tür bir okulda yüklü bir bursa hak kazanacağımı söyledi. Bizimkiler böyle bir fırsatı kaçırmak istemezler.
Büyük sorun dediğin ne ki? Testleri karmakarışık edersin ve onlar da gerizekalı olduğunu düşünürler. Hiç kimsenin haberi bile olmaz.
Tabii bunu düşündüm ama bir sorun var. Çünkü o testler bir sürü şaşırtmacı sorularla doludur. Gerçekten her şeyi birbirine karıştırmak ve hata yapmak istiyorsan çok zeki olman gerekir.
Ama bu harika bir şey. Çevremizdeki en zeki çocuk sensin.
Tamam. Başaramamak için elimden geleni yapacağım. Ama hiçbir şey vaat edemem.
Daha sonra görüşürüz çocuklar. Beni haberdar et, tamam mı?
Ah, merhaba Jeremy. Beni tanıdın mı? Ben Bay Simon, okulun psikiyatristiyim.
Tabii ki tanıyorum. Beni yetenekli çocukların gittiği bir okula aktarmayı düşündüğünüz gerçekten doğru mu efendim? Bu harika bir şey. Annem ve babam çok sevinecekler.
Evet, bu gece burada bulunmamızın nedeni de bu. Şimdi sana ilk olarak çoktan seçmeli bir test vereceğim. Bu öyle bir test ki... Ah, özür dilerim, zaten bildiğinden eminim.
Benim mi? Hayır.
Aa,
Yemekte ne var?
Aa, bir tür kıymalı patates. Hepsinin de tadı aynı.
Ah. Ah! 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 Ah, hayır olamaz. Benim yepyeni Guki kıyafetim. Ah, inanamıyorum buna. Ah! Ve demek bunu yapan canavar da sensin. Ah, işte. Ah! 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 Hmm.
Ha? Jeremy! Jeremy dinle. Xana uyandı. Bir saldırıya hazırlanıyor olmalı. Jeremy!
Aa, aa, aa.
Aa!
Efendim sizce durmamız gerekmiyor mu?
Aa, ama bu aptalca bir şey olur. Hayır, testler neredeyse bitti. Ayrıca ışıkların da tekrar geri gelmesi gerekiyor. Ha.
Aa, burası da ne tür bir okul böyle? Ah. Ha? Ah! İmdat!
Ha? Yetti artık. Şimdi hemen sıralarınıza geri dönün ve sesinizi kesin. Hadi yürüyün. Işıklar biraz sonra geri gelecek. Şimdi soytarılık yapmayı kesin.
Sesinizi kesin, dinleyin.
Ha?
Ne? Hey. Fareler!
Ha?
Buradan çıksak iyi olacak.
Paniklemeyin. Sadece yolumdan çekilin. Panik yapmayın diyorum size.
Al şunu. Ve onu da.
Hayır.
Aa,
Tuzağa düştü.
İyi gidiyor Zeyna. Farelerin hepsi de geceyi bekledi ve hepimiz birden kafeteryada olur olmaz bize saldıracaklar.
Hey!
Orayı sen misin? Ha? Ne?
Ama...
Testten sonra istediğin yeri arayabilirsin.
Sorun ne? Neden cevap vermiyor?
Söndürücüler çabuk ol.
Hadi artık, çabuk.
Panik yapmayın. Sadece panik yapmayın.
Aşağı aşağı. Tamam, herkes dışarı. Sayıları çok fazla. Onları bütün gece boyunca geri püskürtemeyiz.
İmdat, imdat! Burada!
Sisi! O burada ne arıyor ki?
Ona yardım etmemiz lazım yoksa onu çiğ çiğ yerler.
O ses dayanılmaz bir şey. Dinleyin, bu şamatanın şey... Fareler! Bunlar fareler. Hem de bir fare ordusu halinde.
Zeyna. Kapının arasından girmeye çalışıyorlar. Barikat kurmalıyız.
Ah, geliyor işte.
Arabanı Cinderella.
Farelerin dünyasına hoş geldiniz.
Tamam, tek başınıza gitmeye devam edin. Umarım bu onları yeterince uzun süre geri tutar. Aelita?
Zena bir kuleyi çalışır hale getirdi Jeremy. Nerede olduğunu belirledim. Şimdi oraya gidiyorum. Gidip yakından bakmaya çalışacağım, tamam mı?
Merhaba Jeremy. Evet, fareler saldırdı. Tamam, haklısın. Laboratuvarda buluşuruz. Güvenli bir yer bulmamız gerekiyor.
Nerede? Ha? Her yer fare dolu.
Ha, bir tanesini biliyorum. Kanalizasyonla bağlantısı olmayan tek yer bilim binası. Hadi çabuk olun.
Çabuk olun.
Aa, bu kez tuzağa düşen fareler bizleriz ve bu hiç hoşuma gitmiyor.
Hey hadi acele edin. Söndürücüler neredeyse boşaldı.
Yapma, bu çok kolay.
Ha?
Daha hızlı.
Hadi çabuk. Daha hızlı. Ah, hadi.
Ha? Ha? Ne yapacağım şimdi? Ha? Aa!
Pekala, şimdi çatıya çıkalım. Fareler içeri girerse orada güvende oluruz.
Ha?
Ha?
Laboratuvara gitmeliyiz. Jeremy bizi orada bekleyecek. En kısa zamanda yani.
Evet biliyorum ama oraya nasıl gideceğiz ha?
Tamam. Evet ben gidiyorum.
Hey dur, geri dön. Ne yapıyorsun? Hayır, buraya geri dön, geri dön. Hey.
Çok geç.
Seçeneğimiz yok. Duvardan atlamalıyız.
Fareler olmaz. Farelerin dışında her şey. Ben çocukken bir fare gelmişti. Hayır.
Evet.
Siz burada kalın efendim. Benim laboratuvara gitmem gerekiyor.
Ha? Ah, Zeyna her şeyi düşünmüş.
Yapma. Biraz dolaşmaya ne dersin?
Hızlı.
Ha?
Hadi. Daha çabuk, daha çabuk.
Evet çalıştı, harika.
Ha?
Gelirlerse bunu kullanın. Bu onları geri püskürtecektir.
Kal. Lütfen gitme. Ben farelerden korkarım. Ha, ha, hayır.
Jeremy buradayım. Aelita ile bağlantı kurmam ve Oldro Ulrich'i sanallaştırmam lazım. Bunu nasıl yapacağım söyler misin?
Dinle şimdi.
Tamam. Oldu. Faaliyete geçirilen kuleyi buldum ve Aelita'nın yerini belirledim. Bir sorunu var mı? Ne mi? Daha yüksek sesle konuş, duyamıyorum. Sana koordinatlarını vermem lazım. Tekrar söyle. 19 derece batı. Tamam işte değil mi? Ve 19 derece.
Hayır dur. 79 derece batı dedim. 79 derece batı. Dinle Yumi. Fareler kenti istila ettiler. Duyuyor musun?
Tamam o halde ben hazırım.
Yumi beni duyuyor musun?
Odu aktar. Ulrich'i aktar. Odu tara. Ulrich'i tara. Sanallaştırma.
Sorun değil, başardın Yumi.
Aelita'yı görebiliyor musun?
Hayır, buralarda bir yerde olmalı.
Aa, hayır, doğru koordinatlara girmemişim. Seni çok uzaklara attım.
Önemli değil, bu egzersizi ısınmak için kullanabiliriz.
Gülümse.
Şimdi onu görebiliyor musun?
Evet, görüyorum. Burada işte. Tek sorun yalnız olmaması.
Dikkatli ol.
Merhaba prenses.
Çok yakındı. Sadece kaçmayı başardım.
Senin zırhlı iki şövalyen seni korumaya geldi.
Bu biraz garip değil mi?
Odd, Ulrich, neler oluyor?
Bu iyi bir soru.
Anlayamıyorum. Bu benim hatam yüzünden olabilir ama...
Ah, bu Zena. Platon'un eğimini değiştiriyor. Sıkı tutunsan çok iyi olur. Aa, hayır. Aa! Aa! Ah!
Vay canına, vay canına.
Ah! Hayır.
Ah, iki yengeç, bir lazer bataryası. Her çarpışmada kaybedilen 10 yaşam noktası.
Ori, Aelita'yı koru. Bir sürü yaşam noktası kaybetti. Onların dikkatlerini çekmeye çalışacağım. Lazer oku.
Hayır Ot! Şimdi oradan dışarı çık.
Ay.
Ot! Hayır! Ah!
Yardım gerekiyor mu?
Jeremy nihayet. O daha şimdi sanallaştırıldı ve Uri'nin de hemen hiç yaşam noktası kalmadı.
Şimdi ne yapman gerektiğini biliyorsun Yumi.
Ah!
Ah! Ah! Ah! Ah! Ah! Ah! Ha?
Devam et Aelita. Artık oradasın. Devam et.
Peynir, peynir de.
Şimdi geçmişe dön.
Jeremy, testte başarısız olmanın bir yolunu bulabildin mi?
Evet, bütün soruları bildiğim için yanlış cevaplar verme konusunda bir sorunum olmaması gerekir.
Bunun başarılı olacağından emin misin?
Kusursuz bir hata yapma yöntemi buldum. Bütün cevaplarımı ottan alacağım.
Devam edin, gülün bakalım öyle ama kim bilir büyük bir sürprizle karşılaşabilirsiniz.
Kesin sesinizi.